Selam, iki bin yirmi ikinin ilk markalardan gelenler videosuyla karşınızdayım. Kanalıma ilk defa bu videoyla geldiyseniz hoş geldiniz. Ben Aşkım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyerek küçük bir hatırlatma araya sıkıştırayım. Hiç lafı uzatmadan paketlere geçelim. Çok güzel şeyler gelmiş çünkü. Beraber açalım. Küçük bir ipucu, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizler için de güzel bir set hazırlayacağım. Hem gelen ürünlerden hem de elimdeki daha önce gelen ürünlerden sizler için de çok güzel bir set hazırlayacağım. YouTube takipçilerimi de unutuyorum. Instagram'da storylerde her hafta çam sakızı, çoban armağanı küçük böyle hediye setleri sizle paylaşmaya çalışıyorum ama YouTube takipçilerimi, asıl kemik kitlemi unutmuyorum. Bu videonun sonunda da öyle küçük bir sürprizim olacak sizin için diyerek ilk paketle başlıyorum. Benefit'ten çok güzel bir paketimiz var. Bakalım bakalım neler varmış içinde. Şeffaf file gibi bir spor çantası çıktı. Bir tane yüz bandımız var. Bir de Benefit'in yeni çıkan primer'ı, Professional'ın yeni versiyonunu, yeni formülasyonunu çıkardılar. Kullanmaya da başladım. Hatta bugün yüzümde de o var. Özellikle cildiniz yağlıysa, karmaysa hoşunuza gidecek bir ürün. Şöyle göstereyim. Professional Lit olarak geçiyor. İlk paketimiz böyleydi. İkinci paketimiz, oh, konuyla hiç alakası yok. Tamek'ten bir araya Reels videoları, yemekler, yemek tarifleri falan koyunca yemek <laughs> markalarında oh, çok ağır olduğu için elimde kaldı. Yok, poşetten çıkaramayacağım. Çilekleri <laughs> mutfak alışverişimde çıktı. Çilek reçeli. <laughs> Çilek reçeli, kahvaltılık sos. Ben kozmetik istedim. <laughs> Kahvaltılık geldi. Ee, şeftali, nektari, domates salçalı turşu. Açamam değil mi bunu, bıçak lazım. Bir tane ağzımı açasım gel... Açasım diyorum, açamadım. <laughs> Konuşamıyorum. Dilim damağım salatalık turşusu. Çok teşekkür ediyorum. Tam ekse koy sepete. Oh, kahvaltılıklarından. Evet, devirmeden devam edelim. Ee, bunu geçtiğimiz iki hafta önce ya da bir hafta önce, hatta o gün ben vlog çekecektim. Bir lansman hediyesi bu. Burcu Esmersoy'un bir güneş gözlüğü, Hermosa markasıyla bir işbirliği oldu. Çok güzel güneş gözlükleri vardı. Hatta ben vloga başladım. Ee, o gün bir küçük trafik kazası geçirdim. Şöyle ki ben arabanın içinde trafikte oturuyordum. Arkadan biri geldi, çarptı. Bu lansmana giderken oldu ve vlog çekiyordum. O vlog yayına girer mi girmez mi <laughs> bilmiyorum ama e, olaylı bir gün olmuştu.
Doğru mu gösteriyorum? Evet. Şöyle çok şık bir kutusu var. Bu gözlüğü takarken olaylı günü hatırlayacağım Burcu Eser'de. <laughs> Ne diyorsunuz, beğendik mi? Öyle bir olaylı günün anısı lansmanda hediye vermişlerdi. Çok teşekkür ediyorum. Ben son birkaç aydır lansmanlara fazla gidemedim. Bu şey diye değil. Lansmanlara gitmiyorum. Asla öyle bir şey yok. Yaptığımız şeyin bir parçası bu. Ama her hafta YouTube'a video yüklüyorum. Özellikle pandemiden sonra Instagram'a da daha ağırlık verdim. Sürekli Reels paylaşıyorum vesaire. İş yükünü arttıran bir şey o. Sadece Instagram yapsam daha kolay. Ama YouTube tarafı da olduğu için zaten haftada iki gün sadece çek editleye gidiyor. O yüzden katılamıyordum. Bir lansman diye çıktım başıma yani. Kutuyu story'de paylaşınca siz kutuya daha bir yükseldiniz, onu fark ettim. Nivea'dan şöyle bir yeni çıkan vücut kremleri, yüzde doksan sekiz doğal içerikli çıkan kremlerinden göndermişler. Nivea'nın bende yeri ayrı. Hem ergenliğimden beri kullandığım bir nemlendirici markası olduğu için hem de yaptığımız işbirliklerinden dolayı benim için çok kıymetli bir marka. Kutuya ayrı bayıldım. Bu bir türlü değerlendirilecek. Mutfakta olur, başka düzenleme şeylerinde olur. Denebunu nokta com, Mossy, London. Bir İngiliz markası. Saç spreyi dökülmeye karşıtı ve dökülme karşıtı bir şampuan. Şöyle görebilecek misiniz? Evet. Çok teşekkür ediyorum. Üstünde ismim yazıyor. Garnier logosu olduğuna göre. Harika bir el yapımı küçük böyle şeyi var. Çantada geldi. Garnier'in dudak maskesi, gözaltı maskesi, yüz maskeleri. Benim de çok severek kullandığım maskeleri ve özellikle böyle özel bir yere gidiyorsam gözaltı maskesini kullanıyorum. Dudak maskesini hiç kullanmamıştım. Onu deneyeceğim. Özellikle yüz maskesinde de nem bombası cildi çok güzel nemlendiriyor. Devam ediyoruz. Proxin, Propolis yazıyor. Persepolis okuyasım geldi. Propolis'in gücünü keşfetmek için yukarı çek. Akne prone skin diyor. Yani akneye eğilimli ciltler için Şeyda'nın yüzü olduğu markadan şöyle bir hediye gelmiş. Teşekkür ediyorum. Bir kutumuz daha var. Molped'ten gelmiş. Bunu da story'de paylaşmıştım ben. Marka önceden haber vermişti çünkü ürünü göndermeden önce. Molped bir sosyal sorumluluk kampanyası başlatmış. Türkiye genelinde bir milyondan fazla kız çocuğuna ücretsiz pet sağlamışlar. Bunun promosyonunu storylerde paylaşmam için, destek olmam için, bizim desteğimizle de biz herhangi bir ücret almıyoruz. Bizim paylaşımlarımızda da ekstra bağış yapılıyordu. O yüzden çok severek storylerde paylaşmıştım. Herhangi bir işbirliğim yok ama bizim paylaşımımızda bize ücret vereceklerini onu anladınız siz. İyi şeyler hissettir. Rossmann'dan bir paketimiz var. İçinde Gargaramız var. Ee, geri dönüştürülmüş plastikten diş fırçamız. Bu markayı hiç kullanmadım. Ben halen Maris'le devam ediyorum. Beyazlatıcı diş macunu ve bir de dil aparatı var. Bunu biliyorsunuz kullanmayı. Şöyle bir yıldız kutumuz var. Kiko'dan çok güzel bir paketimiz var. Kiko Milano'dan ikonik bir koleksiyon. Yıldızlar geçti. Oo, nemlendiriciymiş bu. Aa, kutunun güzelliğine bakın. Şöyle bir kutusu çok şık. Ay dur, göz kalemi. Kalıcı göz kalemi diyor. Şöyle bir bakalım siyahlığına. Evet, simsiyah ve şey yağ gibi kayanlardan. üç D Hydra lip glossları. Bunlar da harika. Rengin güzelliğine bakın. Başka neyimiz var? Bu da lip color diyor. yüz yirmi bir numarasıymış. Ha, bu çift taraflı. Bir tarafta e, nemlendirici, parlatıcı, bir tarafta da mat ruju var. Bu neymiş? E, bütün cilt tipleri için e, cilt blurlaştırıcı C C krem. Perfect Skin Optical Corrector. Bunu çok merak ettim. Bir de maskara mı? Evet. Bunların hepsi sanıyorum ki koleksiyon ürünlerinden. Evet. Kiko ailesine de çok teşekkür ediyorum. Tam eklerin yanı, salçanın yanına koyuyorum. <laughs> Şuradan devam edelim. Bu espriliydi. Dur. Şarjı mı bitti? Şarjı bitmiş. Bu böyle... Heh. Tabii ışıktan göremiyorsunuz. Bu arada hiç bugün profesyonel ışık kurmadım. Salonun e, tavanına babamla ışık döşedik ya. Son vlogu izlemediyseniz onun da linkini koyarım. O ışıklarla ve gece çekiyorum. Sanki çok böyle karanlık sarı durmuyor. Ne diyorsunuz? Yorum yaparsınız. Şöyle bir güzel paketim var. Sensidaily çok kuru ciltler için probiyotikli özel bakım diyor. Bepanthol'ün kremlerini kullandım ama bu seriyi hiç kullanmamıştım. Buna da bakarım. Çok teşekkür ediyorum. Bioderma'dan bir paketimiz var. Gene denebunu nokta com'dan gelmiş. Yüz temizleyicisi olarak bu da çok başarılıdır. Böyle küçük bir set yapmışlar. İçinde temizleyicisi, nemlendiricisi, serumu.
Çok teşekkür ediyorum. Denebunu nokta com'dan bir paketimiz daha var. Babe'den. Babe'nin ben daha önce cildi sıkılaştıran C vitamini böyle ampullerini denemiştim. Babe'ninki, Vichy'ninki, bir marka daha var. Bu tarzda C vitamini ampulleri çok başarılı. Benim nacizane önerim markadan bağımsız. Bu dediğim markalardan yılda böyle iki kere, üç kere aralıklarla üç dört ayda bir on beş günlük, on günlük böyle kürleri var. Kırdığınız zaman ampulü sabah akşam kullanıyorsunuz. on gün, on beş günlük kürler. Cildinizde çok fark ediyor. Aklınızda bulunsun. Böyle içine düşmüş de. Cildin gerginliği ve biri elastikiyeti içinmiş, diğeri de gençliğinizi korumak içinmiş. Şöyle kürlerinden yollamışlar. Çok teşekkür ediyorum. Desa'dan bir paketimiz var. Bu da bir sosyal sorumluluk için gelmişti. Tamamen böyle el işi olan Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'na bağışlanan bir seri yapmışlar. Şöyle çok tatlı tam yazlık, içinde böyle sünger var. Boşalınca daha file gibi duruyor. Seve seve kullanacağım bir çanta. Çok teşekkür ediyorum. Bu sosyal sorumluluk kampanyasına da ben storylerden destek vermiştim. Çok teşekkürler. Çok tatlı değil mi? Şeyi düşünün böyle Bodrum'da. Şimdi bu tarafı bitirdik. Diğer taraftan devam edeceğim. Garnier'in yeni çıkan serum. Bak bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Çok reklamını gördüm. Beğenen var, beğenmeyen var. Ürünlerden ayıracağım. Sadece yepyeni ürünlerle bir yeni ürünleri inceleme videosu, ilk izlenim videosu çekeceğim. Bunu da orada kullanırız. C vitaminli süper aydınlatıcı serum olarak geçiyor. İçinde niasinamid, C vitamini, salisilik asit varmış. Çok merak ettiğim ürünlerden biriydi bu. Garnier'e de çok teşekkür ediyorum. Denebunu nokta com'dan bir paketimiz daha var. Rimmel London'dan gelmiş. İçinde bir natural bronzer, bir de kapatıcı var. Şöyle bir set yollamışlar. Çok teşekkür ediyorum. L'Oreal'den bir paketimiz var. Parisyen güzellik gün boyu dudaklarında. Çift taraflı aplikatörü ile önce dudaklarına yoğun renk ver, sonra da balm ile nemlendir. Daha piyasaya çıkmamış. Ay çok güzel gözüküyor. Renk tonları çok güzel gözüküyor. Dur birini açıp bakalım. Köpekler niye çıldırdı? Bir tarafı şöyle mat ruj.
Bunun rengi neymiş? Gözüm mü görmüyor? Vallahi çok küçük yazıyor. sekiz yüz iki Forever. Forever bir şey de <laughs> gözüm bozulmadı, <laughs> yazı çok küçük. sekiz yüz iki numarası. Diğer tarafında da şeffaf bir parlatıcı balm var. E, lip gloss değil, balm var. Diğer renkleri de çok güzel gözüküyor. Henüz piyasaya çıkmamış. Bunları da hemen deneyip paylaşırım sizinle. Geçen hafta gidebildiğim bir lansman Gülben Ergen cilt bakım ürünleri çıkardı. Unutmayın ki bize hiçbir şey olmaz diye.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.
Paketi açıyoruz. Lansmanda da birkaç ürüne baktım. Genellikle natürel cilt bakım ürünleri var. Renkli kozmetik yok. Paketi açtığım zaman genellikle yanlış hatırlamıyorsam gül esansı ağırlıklı. Burada da bir tane tonik var, gül sulu, saf gül özü sabun var. Bir de şöyle çok şık banyo tozu lavantalı. Allah, sabun gitti. Storylerde paylaşmıştım, böyle e, ambalajları konsept güzel olmuş. Tabii sanırım bu kadar ünlülerde daha önce yapmak gerekiyordu bu işleri. Yani hani gül suyuna bakalım. Benim için fazla kaçacak. Ben e, çok yoğun gül suyunu sevmem. Benle ilgili bir şey. Nivea'dan bir kutum daha var. Nivea'nın Özge Oktar'la yaptığı bir çalışma. Vücut kremi, el kremi, yoğun bakım kremi yetmiş iki saat nemlendiriyormuş. Çok teşekkür ediyorum. Neostrata, Neostrata. Elon Musk cilt bakım <laughs> markası çıkartmış. Şaka yapıyorum. Ay, çok bilimsel geliyor Neostrata diye bir isim. Üç etkili cilt dolgunlaştıran serum ve aydınlatıcı serum. Markayı ilk defa duydum. Böyle bilimsel bir <laughs> hava yaratıyor. Şöyle. Devam ediyorum. Avon'dan bir paketim var. Avon'un yeni çıkan Renewal Power Serum diyor. Şöyle bir içi tam şeffaf değil, ışık yansıtıcılığı gibi gözüküyor. Sadece bir haftada çok daha genç görünen bir cilde kavuşmak artık hayal değilmiş. Şöyle bir paket. L'Oreal'den Revitalift serisinden yoğun yaşlanma karşıtı bakım. Gündüz gündüz kremini göndermişler. Daha önce denediğim bir seriydi. Bu serinin de kapsülleri var. O kapsüller de çok başarılıydı. Sanıyorum L'Oreal cilt bakımındaki en pahalı ürün o. Ama onu da denemiştim. Hatta e, Instagram storylerde bir işbirliğimiz olmuştu pandemi başında. E, cilt yani ciltte tabii böyle ürünler, ampul ürünler e, içindeki cilt bakım öğeleri çok yüksek olduğu için ciltte bir şok etkisi yapıyor. Onun farkındayım ama Kimi ürünlerde yapmayabiliyor. Serinin o ampullerinden çok memnun kalmıştım. Bunu kullanmadım. Gündüz kremini kullanmamıştım. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir paketim daha var. Bunun içi hafiften boşaldı. Denebunu nokta com'dan gelmişti. <laughs> Babam bendeyken paket biraz hafifledi. Göstereyim. İçinde gofret, bisküvi, ne arar? Bu ağzına kadar doluydu. Babam bir hafta bende kaldı. <laughs> Yorum yapamıyorum. Neyse iyi oldu. Ben daha az yerim. Nereden çıktı? Hangi marka gönderdi? Hiçbir açıklama yoktu poşetinde. Ben almadığıma da eminim. Daha önce duyduğum bir marka değildi. Asperox. Pas sökücü göndermişler. Teşekkür ediyorum ama nereden geldi bilmiyorum. Ama tabii ki temizlik <laughs> ürününe de hayır demiş. Tamam. Seve seve. <laughs> Ben bayağı market alışverişi yapmış gibi oldum. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir tatlı keten makyaj çantamız var. Bakıyoruz içinde ne varmış. Benefit paketi. Benefit'te yeni çıkan ürünler var. Çıkartayım içinden. Boiling gözaltı kapatıcısını biliyorsunuz. Şöyleydi. Bir de gözaltı kapatıcısının dışında daha aydınlatıcı ürün. Aynı formatta likit bir ürün. Kapatıcı değil, kapatıcı kadar yoğun değil ama Touche Éclat gibi, hani sadece aydınlatmak için, mat aydınlatıcı için. Ben paketin içinden çıkardım çünkü kullanmaya başladım. Denedim bir kere. Fotoğrafını buraya ekleyeceğim. Paketi kurcaladığım için ben sizden önce açmış bulundum. Arada öyle şeyler oluyor. Kusura bakmayın. Beğendim mi? Beğendim. Gene kapatıcı uyguluyorum ama bir, bir tık böyle göz içini aydınlatmak için güzel bir ürünmüş. Böyle ağırlık yapmadı, kapatıcıyı bozmadı vesaire. M M Kozmetik'ten bugün gelen bir paket. Tam video için buraya kuruldum. Ondan sonra gelmişti. Donatello nasıl okunuyor? Versace. Şöyle bir parfüm hediyesi göndermişler. Benim daha önce denediğim, kullandığım ve çok beğendiğim bir kokuydu. Çok teşekkür ediyorum. L'Oreal'den bir riskli cam ambalajımız var. Aşkım birini uçurmuş şuradan. L'Oreal'in yeni çıkan True Match on yıldır piyasada var herhalde. True Match'in Nude serisini çıkarmışlar. Bir kere denedim. Yeteri kadar gözlemleyemedim. Birkaç kere daha kullandıktan sonra görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Onun farklı renkleri ve aşağıda bir de kapatıcısı var. L'Oreal'e de çok teşekkür ediyorum. Bu Sevgililer Günü için gelmişti sanırım. Avon'un Attraction Game, aşk oyunu diye bir paket. Ben bunu babama verdim galiba.
Evet. Babam buradayken ona gidecekleri direkt verdim. Bir kadın bir de erkek benzer ambalajda parfümleri vardı. Erkeği ben babama vermişim. Denebunu nokta com Mossy London'dan tekrar. Demin saç ürünü çıkmıştı. Şimdi cilt bakım ürünü çıktı. Ee, Eye Contour serumu ve hyaluronik asitli serum. Görebiliyor musunuz? Şöyle daha uzanayım size. Dar alanda kısa paslaşmalar oluyor. Kameraya da daha fazla uzaklaşamıyorum. Eve Cosmetics'ten ooo, çok tatlı far paleti, içinde şeffaf rimelimiz, eyelinerımız, likit mat rujlarımız, farklı renkte kapatıcı, maskara, maskara, farklı renkte dudak ürünleri, ruj ürünleri, farklı renkte kapatıcılar, dudak ürünleri. Çok teşekkür ederim. Sanıyorum bu Eve'in e, hani nasıl Gratis'in kendi alt markası var, Eve'in e, alt markası Beauty Girl diye. Çok teşekkür ederim. İsimsiz bir paketimiz var. Bioten markasını ben bunu da kullandım. Bendeki bitmişti. Bu da bahsettiğim gibi yedi günlük ampul C vitamini. Bu markanınki de çok başarılıydı. Hatta kullanırken linkini de vermiştim Instagram'da. Gündüz kremi, gece kremi ve yedi günlük ampul C vitamini kürü şöyle bir paket göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. L'Oreal bir bakışta ben. Hayır, paketlere fare girmiş sanki. İçinden bir ürünü <laughs> silip bırakmış. L'Oreal'in farklı maskaralarını göndermişler. Teleskopik, e, Air Volume ve bir tane daha varmış ama. E, şaka şaka, bu kargodan e, bir tanesi yok çıktı. Birkaç kere kargo odasında kargolarım çalındı desem. Bu zamana kadar hiç olmamıştı ve paket duruyor, içinden ürünler alınmış. M M Grup'tan bir paketimiz daha var. Ay çok tatlı. Şöyle bir çanta çıktı Clarins'ten. Total Eye Smooth, görebiliyor musunuz? Yüzümü netleme, ürünü netle. Beni değil, ürünü netleyeceksin. Uzanamıyorum daha fazla. E, fotoğrafını koyarım. Bu seri sanıyorum yeni çıkan bir seri. Bir de göz çevresi jeli var. Çok teşekkür ediyorum göz çevresi için. MAC'in yeni bir maskarası çıktı. Özellikle viral olmuş bir maskara. İstediğiniz kadar üst üste kat kat uygulayabiliyorsunuz diyor reklamlarında. Öyle bir konsepte göndermişler ki dökmek istemiyorum. İçi Jenga gibi.
Herhalde otuz kutu falan var. Bir anda paketi gördüm, <laughs> ne oluyoruz dedim. Şöyle bir espri yapmışlar. Hani kat kat sürebiliyorsun ya, kat kat oradan bağlamışlar. Aplikatörü plastik bir kıl aplikatör değil, plastik bir aplikatörü var. Denedim. Çok beğendim. Ben MAC'in maskaralarını e, genellikle kirpiklerim kısa olduğu için pek uzlaşamadım. Şimdiye kadar herhalde yedi, altı yedi farklı türde maskarasını denemiştim. Hiçbiri aha, kirpiklerime iyi gelmemişti. Benim problemim olabilir. Sevenleri çok çünkü biliyorum. Ama bu maskarayı çok beğendim. Norse nokta com nokta tr. Bakıyorum. Şöyle bir çanta. Çok teşekkür ediyorum. Bir de kartlık var. Son olarak şöyle bir set, yine L'Oreal'den şöyle bir set gelmişti. İçinde saç ürünleri, cilt bakım ürünleri, fondöteni, serumu, saç boyası. Bunu Instagram storylerinde bir takipçime hediye ettim. Yarın kargoya vereceğim. Sizin için farklı şeyler ayıracağım. Dur şunu çıkarayım. <laughs> Gülben'in lavantaları <laughs> üstüne döküldü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz ürünlerden sizler için de çok güzel bir set hazırlayacağım. Şimdi sizler için şöyle bir set ayarladım. Parfümünden fondötenine, rimeline, kaş kalemine, vücut bakım ürünlerine, böyle her kategoriyi kapsayacak bir de güzel makyaj çantası ekledim. Bir takipçime bu gördüğünüz set hediye olarak gidecek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir takipçime gördüğünüz hediye setini göndereceğim. Nasıl kişiyi seçtiğimi soranlar için de şöyle bir uygulama var. YouTube videosunun linkini giriyorsunuz. Yorumlardan rastgele bir takipçiyi, bir yorumu e, uygulamanın kendisi seçiyor. YouTube'da bugüne kadar hep öyle yaptım. Bilginiz olsun. Merak ediyorsanız yorumlara sadece ileriki videolarda görmek istediğiniz içerikleri yazarsanız bana da güzel bir geri dönüş olur. Sizleri çok seviyorum. Benim mesaim şimdi yeni başlıyor. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.